Merhabalar. Hepimiz çok değişik bir zamandan geçiyoruz. Bizim hayatımızda dönüm noktalarından biri bu olacak diye düşünüyorum. Ve bu değişik dönem bizi sadece sağlık açısından tehdit etmiyor. Artık ekonomik açıdan ve gelecek açısından hepimizi endişelendirmeye ve gün geçtikçe bu endişelerimiz çoğalmaya devam ediyor maalesef. Ve nasıl bir gelecek bizi bekliyor ve bu gelecek ne zaman gelecek hiçbir şey bilmiyoruz. Umarım en yakın zamanda aydınlık günlere hep birlikte ulaşacağız ve bu umudumuzu korumaya devam edeceğiz. Anne babalardan gelen sorulardan bir tanesi, çocuklar bu dönemde kaygılı olabilirler mi? Bu dönemde çocukların kaygısını nasıl önleyebiliriz? Çocuklarda bir kaygı görürsek ne yapabiliriz gibi bir soruydu. Bence bu dönemde çocuklar bizler kadar kaygılı değiller. Anne babalar yetişkinler kadar kaygılı değiller. Ve hatta bu dönemde çocuklar için bu okulun olmadığı günler bir tatil sevinci şeklinde de algılanabilir, değerlendirilebilir. Elbette kaygılanan çocuklar vardır, kaygıyı yaşayan çocuklar olabilir. Genellikle bu tür çocuklar kaygılı kişilik yapısına sahip, çok kolay kaygısı tetiklenebilen çocuklardır genellikle. Ayrıca bazı çocuklar da kaygılarını anne babadan transfer etmiş olabilirler. Yani biz yetişkinler çocuklarımıza geleceğe ilişkin kaygılarımızı bulaştırıyor olabiliriz. Çocuklardaki bu dönemde kaygıyı önlemenin en kolay yolu onlara kaygılarımızı bulaştırmamaktan geçiyor. Eğer bir kafalarına belirsizlik varsa çocuklarımızın bu belirsizliği konuşmak ve aydınlatmak onların için çok rahatlatıcı olacaktır. Benim aslında kaygıdan ziyade bu paylaşımımda sizlerle konuşmak istediğim konu çocuklarda zaman algısı ve kavramının bu dönemde olumsuz yönde etkilenebileceğine ilişkin bir konu. Zaman algısı ve kavramı son derece önemli. Kişinin ders çalışma alışkanlığını belirleyen, kişinin kendini yönetme becerisini belirleyen, zaman planlamasını ve zaman yönetimini belirleyen son derece önemli bir konu. Bu dönemde geceler gündüzler birbirine karışmaya başlayabilir. Olasıdır böyle bir şey. Geç yatmalar, geç kalkmalar, çocukların bilgisayarlarıyla her zamankinden alışkın olduklarından daha fazla uzun süre oynamaları, cep telefonlarında daha çok kalmaları, buna ilişkin televizyonda çok uzun süre televizyon programlarını izlemeleri gibi çocukların zaman algısını olumsuz yönde etkileyebilecek Konular gündeme gelebilir. Çünkü yemek saatleri değişken olabilir artık bu dönemde. Uyku saatleri değişebilir. Dolayısıyla çocuklardaki zaman algısı ve kavramı da değişmeye başlayabilir. Bunu önleyebilmek için biz yetişkinlerin çocuklarımızdan günü planlamalarını istememiz, bu planlamanın içinde kitap okuma saati, film izleme saati, bilgisayarla oynama saati ve benzeri saatlerin, etkinliklerinin bulunduğu bir zaman planlaması olabilir. Ve bu zaman planlamasını istersek biz çocuklarımızla birlikte yapabiliriz. Ailenin zaman planlaması şeklinde. Mutlaka bu zaman planlamasının içinde kitap okuma, çalışma, bir şeyler üretme, hobilerimize zaman ayırma gibi etkinliklerine yer alması gerekiyor. Ve çocuklarımızın bu zaman planlamasına uymalarını sağlamak, uyku düzenlerini çok fazla değişmemesine özen göstermek, yemek saatlerinin aynı şekilde değişmemesine özen göstermek, onlardaki ortaya çıkabilecek zaman algısı ve zaman kavramının bozulması sorununu en baştan önleyebilir diye düşünüyorum. Ve hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.